Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu depremde hayatını kaybedenler için mevlüt ve iftar programı düzenledi.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل.
İftar programına antrenör, sporcu ve depremde hayatını kaybeden sporcuların aileleri katıldı. Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanı İbrahim Türkiş, deprem şehitlerini hiçbir zaman unutmayacaklarını söyledi.
Bu yaşanan acıyı bütün her zerremize hissettik ve ilk günden itibaren de burada olmaya gayret ettik. Bir nebze de olsa yapabileceklerimizi yapmaya çalıştık. Destek olmaya gayret ettik. Ben Kahramanmaraş'a geldiğim gün deprem aşamasında arkamızda bulunan on altı yiğidimiz bir kısmı ulaşılmış, bir kısmı hala ulaşılmaya çalışılıyordu, enkaz altındaydı. Allah hepsinin şehadetini kabul buyursun diyoruz. Yani gerçekten o dönem çok büyük bir acı çektik. Tabii bütün vatandaşlarımız için çok büyük acı çektik, üzüntü duyduk. Onlar sporcumuz olduğu için ayrıca müteessir olduk.
Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkan Vekili Şahin Hopur da düzenlenen programın önemini anlattı.
Allah'ım bu millete böyle bir acı yaşatmasın bir daha. İnsanlığın çaresiz kaldığı, biçar kaldığı bir gündü o gün. İnşallah tüm insanlığa böyle bir felaketi bir daha Cenab-ı Allah yaşatmasın diyorum. Burada gerçekten depremin ilk günlerinden itibaren gerek Hatay'da olsun, gerek Kahramanmaraş'ta olsun, maddi manevi yanımızda gücünü kuvvetini hissettiren Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız İbrahim Türkiş'e gerçekten huzurunuzda çok teşekkür ediyorum.